Mersinli iş kadını Gizem Zöhre iki yıl önce fitness eğitmeni erkek arkadaşıyla tanıştı. İkili birlikte bir spor salonu kurdu. Ama genç kadının mutluluğu uzun sürmedi. Şiddet gören genç kadın defalarca hastanelik oldu. Ölüm tehditleri aldığı eski sevgilisi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Dolandırıldım. Banyosunda, tuvaletinde, her yerinde kamera var. Tehdit ediyordu. Her iki günde bir şiddet uyguluyordu bana. Ölümle tehdit edildim.
Öldüresiye dövüldü, ölümle tehdit edildi. Ayrılsa da eski erkek arkadaşından bir türlü kurtulamadı.
Ben en son şiddet gördüğümde e, otelden kaçmaya çalıştım. Beni lobide yakaladı.
Mersin'de yaşayan iş kadını Gizem Zöhre, fitness eğitmeni erkek arkadaşıyla iki yıl önce tanıştı. İkili birlikte spor salonu kurdu ama genç kadının mutluluğu uzun sürmedi.
Başka kadınla görüşmelerini yakaladım. Bundan dolayı tartışmalarımız oluyordu.
O tartışmalar kısa süre sonra yerini iddiaya göre şiddete bıraktı.
Beni en son komaya soktuğunda başıma çok ciddi darbeler almıştım. Beni yere yatırıp kafamı ayağıyla ezmişliği var kendisinin.
Şiddet gören genç kadın iddiasına göre tüm masrafları kendisi yapmasına rağmen spor salonunun ortaklığından da atıldı.
Ayağını denk al, elimizde görüntülerim var. Sakın abimden şikayetçi olma. Seni Türkiye'ye rezil ederiz diye kız kardeşi de beni tehdit ediyordu. Tek hatam güvenmek oldu.
İddiaya göre genç kadın hem dolandırıldı hem de şiddete maruz kaldı. Aylarca kendisinden gizli çekilen videolar nedeniyle yapılan şantaj karşısında susmak zorunda kaldı.
Evinde, klimanın içerisinde, oturma odasındaki saatin içerisinde, evinin her yerinde, banyosunda, tuvaletinde, her yerinde kamera var.
Suçlamaları kabul etmeyen eski erkek arkadaşının cep telefonu ve bilgisayarlarına el konuldu. Taraflar karşılıklı şikayetçi oldu.
Benim tek amacım burada gerçekten şiddete uğrayan kadınları biraz daha cesaretlendirmek. Herkes hak ettiği cezayı çeksin istiyorum.